Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Minecraft Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. 1.15 sürümünde. Hemen buradan tek oyunculu diyelim. Yeni dünya oluştur diyelim. Oyun modu hayatta kalma. Hiçbir şey açık değil. Hileler ve bonus sandık da kapalı. Buraya da Talha Oyunda abone ol. Ol. Aynen. Abone ol, like at. Hemen şöyle. Ve bu arada siz de kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hemen yeni dünya oluştura geçelim. Arkadaşlar bu harita dolsun. Ben hemen geliyorum. Haritamız yüklendi. Bir tane ağacın yanındayız. Hemen şu ağacı kazmaya başlayalım o zaman. Koyunlar falan var. Şurada da şeyler var. Tavuklar. Koyunlar ve tavukların çıkması falan iyi oldu arkadaşlar. Onlardan yatak ve yemek yapabiliriz. Tavukların da şey neydi? Kanatlarıyla ok da yapabiliriz. O yüzden hemen şöyle bir şey yapacağım. Şöyle hepsini yap abi. Bir tane crafting table. O çok güzel, elma da bulduk. Hemen şey de yapabiliriz. Altın elma, altın falan bulursak. Abi ben öncelikle şöyle bir kazma versem bana. Şunları da kır aga. Tamamdır. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. En azından 3 tane koyun öldürüp hemen yatak falan yapmayı planlıyorum. Abi hadi. Çok güzel. 2 tane det verdi. Arkadaşlar bu tür Minecraft videolarının daha devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer isterseniz mod falan da yükleyebilirim arkadaşlar. Yani sizin isteklerinize bağlı mod yüklerim. Böyle Egg Wars, Bed Wars falan da çekebiliriz arkadaşlar isterseniz. Yani ne isterseniz yorumlara yazın. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın dediğim gibi. Çekmesi benden, beğenmesi sizden arkadaşlar. Aa, bir tane maden var da. Abi ben şöyle biraz taş toplayıp hemen şey yapmak istiyorum. Şöyle. Şunları da al. Aga önce bütün bir şey aletlerimizi taştan yapalım arkadaşlar. Kılıç, balta falan. Oradan sonra dalacağız. Abi biraz fazla fazla topladım. Abi bana bir tane kürek ver.
Sonra şunlarla da çubuk yap. Çapaya şu anlık gerek yok. Palta al. Bir tane bundan al. Bir tane de kazma al. Şimdi 1, 2, şöyle 2, 3, 4. Şu da yemek olsun. Gereksizleri de yukarı at. Hatta şöyle olsun. Bir dakika. Aynen. Abi şimdi madene girsek mi? Bilemedim. Aşağıda da bekliyorlar da. Arkadaşlar ben aslında hardcore çekmeyi de planlıyorum. Abi bence bu aşağıya hiç gitmeyelim. İsterseniz hardcore da çekebiliriz arkadaşlar. Hardcore serisine de başlayabiliriz. Yani dediğim gibi her şey size bağlı. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar ne istediğinize. Hemen şöyle şuradan da çıkalım. Abi adada mı doğduk? İnşallah adada doğmamıştırız. Tamamdır. Şöyle bakıyorum. Kırdığımız ağaç ada değil ya herhalde. Abi şöyle şunları da öldüreyim de ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şu anda ilk bölüm olduğu için yemek kaynağı ve maden çok lazım bize. Bir de ev lazım. Veya köy bulursak da güzel olur. Şöyle. O şurada bir şey mi vardı? Abi şöyle bir tane daha koydum. Kaçma kaçma. Kaçma. Arkadaşlar farm da yapacağız. Balık farmı, şeker kamış farmı, köylü farmı gibi. Iron Golem farmı olabilir. O yüzden o bug'a girdi. Değişik oldu. Kaplumbağa da var arkadaşlar. Tamam abi bu kadar yeter çünkü bayağı topladık. Şunu da bir yiyelim. Şuradaki ağacı da kıracağım. Ya da şuradakileri de kırarız. Abi şöyle gidelim. Pek güzel bir yerde doğmadık açıkçası. O yüzden biraz buralardan uzaklaşmak istiyorum. Uzaklaşırken de şu ağaçları da unutmayalım. Şöyle şunları da alayım. Çok güzel. Abi şöyle zıpla. Ya bu büyük ağaçları hiç başlamayacağım arkadaşlar. Aa inek de var. Çok güzel be. Abi biraz daha koyun buldum. Burası çok güzel bir yerde. Normalde buraya yerleşirdim de arkadaşlar çok ıssız bir yer gibi. O yüzden yerleşmeyeceğim. Bu ineklerle deriden zırh da yapabiliriz. Çünkü fazla fazla deri çıkıyor.
Şöyle. Fazla fazla deri çıkıyor dedik. İnekten deri çıkmadı ya. Şaka gibi. Abi şimdi seni de alayım şöyle. Seni de alayım. Çok güzel. Şu inekleri de öldürelim. Kaçma la, nereye gidiyorsun? Abi şu inekleri öldürüp gideceğim. İnekler çünkü çok lazım olacak arkadaşlar. Kitap yapıp büyü masasından o kitaplara da büyü basabiliriz. Tamamdır aga. Aga işte bu ya. Çok güzel bir yerde doğmadık mı arkadaşlar? Kötü bir yerde doğduk ama azıcık ilerleyince çok güzel bir yere çıktık. Bal kabağı da bulduk. Alalım, belki işimize yarar. Abi full huş ağaçlarının olduğu biyoma geldik. Şurası da orman ağacı mı? Meşe var. Abi aslında buraya yerleşebiliriz. Şeye falan bakayım şöyle. Pardon. Abi buraya ne olmuş ya? Her neyse. Abi kılıcı attık ya yanlışlıkla. <laughs> Abi şuradaki şeker kamışlarını da alalım. Ve ilk bölümümüzün burada sonuna gelelim arkadaşlar. İlk bölüm biraz kısa oluyor. Çünkü pek gelişemiyoruz arkadaşlar. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. İlk bölüm olduğu için pek bir şey yapamadık. Ama ilerleyen bölümlerde gelişeceğiz. Öyle köy buluruz belki arkadaşlar. Köye de yerleşebiliriz. İşte madene falan ineceğiz. Yani kısacası siz ne isterseniz onu yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi Egg Wars, Bed Wars böyle mini game'leri de gelmesini istiyorsanız Skyblock olur. Mesela onların gelmesini istiyorsanız yazın yorumlara. Veya haritalar böyle mesela izlediğim bir tane YouTuber var arkadaşlar. O One Block diye bir tane seri başlattı. Onu da çok beğendim. İsterseniz onu da indirebilirim. Veya mod falan da indirebiliriz. Mod deneme videoları da yapabiliriz. Her şey size bağlı arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.